Toplamamız gereken şey hidrolik çekiç.
Arkadaşlar ikinci yapacağım. Bu diğer oyundan birisi. Bunu annem söz yapmıştı. O yüzden ben size gösteriyorum.
Başardık.
Şimdi mi çekiyoruz videoyu?
Evet.
Tamam.
Önce doldurmamız gerekiyor. Hidrolik çekiç.
Sonra her günden çekicinin bölgesini dolduruyoruz.
Pompaya bas
Benzin dolduruyoruz.
Dışarı gelince bitiyor.
ve devam et.
Sonra gidiyor bizim ki.
Hadi kocaman kayaları parçalayalım.
Hmm.
Parçalayalım.
Evet, kocaman kayaları parçalayacağız şimdi, değil mi?
Attık oraya.
Aa, ne kadar çabuk parçaladı.
Parçalar.
Hadi kirli kısımları yıkayalım. Hidrolik çekiç.
Hmm. Hemen de kirleniyor ya.
Çünkü orada iş yaptı.
Ha, iş yaptığı için kirlendi o kadar.
Hı hı.
Hmm.
Arkadaşlar böyle temizleyeceğiz. Asla unutmayın. Siz de bunu oynarsınız. Diğer bölümler açılır.
Evet, oynadıkça bölümler açılıyor, değil mi?
Çok iyi gidiyorsun.
Evet.
Hadi parçaları bir